Hocam, gülüş tasarımı nedir?
Gülüş tasarımı hastamızın beklentileri doğrultusunda dişlerine yaprak porselenler ile uyguladığımız son derece estetik bir uygulamadır.
Peki kaç seans sürer?
Gülüş tasarımı 3 seans sürer. Ortalama bir hafta 10 gün içerisinde tedavimiz sona erer. İlk seansımızda hastamızın sadece fotoğraflarını çekiyoruz. Bu fotoğraflara bakarak bir tasarım oluşturuyoruz. İkinci seansımızda hastamız bu tasarıma bakıyor ve eklemek istedikleri varsa onları dinliyoruz. Uygulamaya geçiyoruz. Uygulama sırasında kesinlikle dişleri küçültmüyoruz. Sadece ön yüzeyinden çok az bir doku kaldırıyoruz. Çok küçük bir düzenleme yapıyoruz. Üçüncü seansımızda yaprak porselenler geliyor. Bunları ağızda yerleştiriyoruz. Hastamızdan son okeyi aldıktan sonra da sabitliyoruz, yapıştırıyoruz ve hastamızı çok güzel bir estetik görünüşle buradan uğurlamış oluyoruz.